Milli Savunma Bakanlığı kaynakları açıkladı. Eurofighter Typhoon uçak alımında sona yaklaşıldı. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk düzenlenen basın toplantısında F-16 Block 70 Eurofighter Typhoon uçak tedarikinde son durumu açıkladı. Diyarbakır'a acil iniş yapan Eurofighter Typhoon tipi savaş uçağına ilişkin sorular üzerine kaynaklar, 29 Ekim'de Doğal Kararlılık Harekatı kapsamında görev yapan Birleşik Krallık'a ait bir adet Eurofighter uçağı, yaşadığı teknik arıza sonrası Diyarbakır üssüne uçaklarımız refakatinde acil iniş yapmıştır. Bahse konu Eurofighter'ın arızasının giderilmesine yönelik çalışmalar devam etmekte olup, mütakiben Diyarbakır üssünden ayrılması planlanmaktadır. Bakanlık kaynakları, Eurofighter Typhoon ve F-16 Block 70 savaş uçağı temini konusundaki son duruma ilişkin sorular üzerine şunları söyledi. Eurofighter Typhoon uçağının ülkemize satışına yönelik konsorsiyum üyesi ülkelerden Birleşik Krallık devlet yetkilileri ve üretici firma görevlileriyle görüşmeler devam etmektedir. Yakın zamanda olumlu şekilde sonuçlanacağını bekliyoruz. F-16 Block 70 tedariki kapsamında başlangıç ödemesinin yapılmasıyla birlikte sözleşmeler yürürlüğe girmiştir. F-16 Block 70 uçağının tedarikine yönelik Amerika devlet yetkilileri ve üretici firma görevlileri ile teknik görüşmeler devam etmektedir açıklamasında bulunuldu. Görüşmeler devam ederken Birleşik Krallık merkezli BAE Systems, Türkiye için Eurofighter Typhoon savaş uçağını elektronik harp yetenekleriyle geliştirmeyi teklif ediyor. BAE Systems, Saha Expo 2024 fuarında Eurofighter Typhoon'a entegre edilmesi düşünülen European Common Radar Systems radarını sergilemişti. Bu bağlamda Army Recognition tarafından yapılan habere göre Türkiye, hava muharebe yeteneklerini güçlendirme çabalarının bir parçası olarak ACRS radarını filosuna dahil etmekle ilgilendiğini ifade etti. Fuarda BAE Systems standında sergilenen ACRS, eski radar sistemlerine kıyasla algılama, izleme ve elektronik harp işlevlerini geliştirmek için tasarlanmış bir aktif elektronik taramalı dizi radarıdır. ACRS Eurofighter Mk0 için geliştirilen ilk AESA radarı olup Euroradar Konsorsiyumu'nun bir parçası olarak İngiltere tarafından geliştirilen bu radar, eski Captorum mekanik taramalı radarın bir yükseltmesi olarak da bilinmektedir. Bu doğrultuda MK0 radarı birden fazla hedefin aynı anda izlenmesine olanak tanıyarak çeşitli görevlerde operasyonel verimliliği ve durumsal farkındalığı arttırmaktadır. AESA teknolojisi temelde radar hüzmelerinin daha hassas bir şekilde kontrol edilmesini sağlayarak, Özellikle zorlu harp koşullarında gelişmiş algılama menzili ve doğruluk sunmaktadır. Ayrıca İtalyan, Birleşik Krallık Savunma Bakanlığı ile işbirliği içinde radarın gelişmiş bir versiyonu olan ACRS MK2'yi de geliştirmektedir. Bu bağlamda MK2 varyantı, özellikle elektronik harp ve elektronik saldırı işlevlerine odaklanarak sistemin yeteneklerini daha da genişletmeyi amaçlamaktadır. Aynı zamanda geçtiğimiz Ekim ayı içerisinde radarın yeni versiyonu olan ACRS MK2 prototipi, Birleşik Krallık'a ait Eurofighter Typhoon test uçağı ile ilk kez havalanmıştı. Eurofighter Typhoon hem hava-hava hem de hava-kara görevlerindeki performansını artırmak için tasarlanan MK2 radarı, elektronik karşı önlemleri ve hedef tespitini geliştiren donanım ve yazılım yükseltmelerini içermektedir. ACRS radarının hem MK0 hem de MK2 modelleri AESA radarı teknolojisine dayanmaktadır. Bu teknoloji daha hassas radar ışını kontrolüne olanak tanımaktadır. Böylece pilotlara daha uzun mesafelerdeki hedefleri tespit etme, izleme ve angaje olma olanağı sağlamaktadır. Ayrıca AESA radarları çoklu operasyonel modları destekleyerek yüksek düzeyde elektronik karıştırma içeren ortamlarda performansını koruyarak operasyonel esneklik sağlar.